Efendim, Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabından yola çıkarak başladığımız finansal okuryazarlıkta gelişine sohbetler videolarımızın birine daha hoş geldiniz. Ne kadar uzun bir giriş oldu ama her girişimiz böyle olacak. Çünkü bu kitap benim de hayatımı değiştirdi. Mert'in hayatıma girmesiyle birlikte olduğu gibi kazandığım para gerçekten bereketi arttı. E, ve kendimi daha iyi hissettiğim bir döneme girdim Mert'le birlikte ve onun yönlendirdiği e, kişiler ve durumlarla birlikte. E, ve bu faydayı size de iletmek istedik. Videomuzun konusu halka arz. Şurada halka arz diye bir şey çıktı bende.
Hatta halka arz çılgınlığı.
Çılgınlığı mı? Evet arkadaşım, çılgınlığı. Bu ne?
Şimdi, şimdi bu ne? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Türkiye'de bu arada dönemler olur. Böyle dönemler olur. O dönemlerde acayip halka arzlar olur. Bu işi bilenler bilir. Yani iki bin yılında oldu mesela. O zaman Zorlu Enerji, Ayan Enerji falan bir sürü büyük şirket halka arz oldu. O zaman aynı bu dönem gibi bak hep tarih tekerrürden ibarettir. Borsada para kazanmak istiyorsanız geçmişi iyi analiz etmeniz lazım. Hep aynı şeyler olur biliyor musun? bin dokuz yüz yirmi dokuzda ne olduysa yıllar sonra olmuştur. Ee, ondan sonra iki binde oluyorsa oluyor. Dolayısıyla şimdi oradaki günlerde şunu yaşamıştım. Ben bu işlerin içindeyim. Kitapta zaten anlattım çok küçük yaşlardan beri. O dönemde biz şunu yapardık. O kadar çok halka arzlardan para kazanılıyordu ki arkadaşlarımızın kimliklerini isterdik. Onların da bile başvururduk. Çünkü hep az gelirdi. Az veriyor çünkü halka arzda. Şimdi şu anki durumda da aynı durumlar oluyor. Orada şuna dikkat etmek lazım. Bu biraz uyarı şeyi olacak insanlara. Şimdi bu halka arzlarda şu oluyor. Geçmiş halka arzlara da bakınca genel olarak iki tane bilgi vereyim millet halka. E, iki bin yılından bugüne kadar yaklaşık borsada elli beş tane şirket batmış. Bir kez bunu bir cebe koyalım.
elli beş.
elli beş tane şirket batmış. Yani kottan çıkarılmış deniyor buna. Tamam, buna duvar kağıdı olmuş diyoruz biz yani. Kağıt denir, duvar kağıdı.
Duvar kağıdı.
Buna kağıt denir borsada, o duvar kağıdı oluyor.
Gitti para yani.
Gitti para. Aynı şekilde son e, halka arzda da yaklaşık yüz on beş şirket çıktı, on yedisi battı. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu yine olur demek değildir ama önümüzdeki dönemlerde daima her zaman borsada bu riskler vardır. Mutlaka borsa çok karlı bir şeydir. Yatırım yapılması gereken bir şeydir. Biz yapıyoruz, ilgileniyoruz, takip ediyoruz seninle beraber. Ama vatandaşın da özellikle bizi seyreden kitlenin içinde, içerisinde de çok fazla finansal okuryazarlığı olmayan insan olduğu için bu halka arzlarda girip kısa sürede çok güzel paralar kazanıp sonra çok büyük para kaybedenler olabilir. Daha önce bu olmuş. Ben kendi Instagram'da da bunu uyarısını yapıyorum. Yine yapıyorum. Bu tarih tekerrürden ibarettir. Son dönemde, son kısa dönemde bir milyona iki yüz bin kişi girmiş piyasaya halka arzlar sayesinde. E, son işte iki üç yılda da iki üç milyon insan girmiş. Bu şu demek, bunlar hiç borsa bilmeyen, hiç finansal okuryazarlığı olmayan, hiç bu işle ilgisi olmayan biri gidiyor televizyonda bir reklam görüyor, bir şirket halka arz oluyor diye giriyor. Ve girdiğinde de O hissenin yatırmak istediği rakamın çok küçük bir kısmını alıyorsun.
Böyle bin liralık falan bir şey alıyor.
iki bin liralık veriyor aynen. Ve bin, iki bin.
Bin, iki bin.
Çünkü yüz bin liran var, on milyonun var, yine iki bin liralık alabiliyorsun.
Evet.
Çünkü çok talep var. Korkunç bir talep var.
Evet.
Şimdi korkunç bir talep olunca, bu kadar azalınca bu iki bin liralık hissede takır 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 inanılmaz artıyor. Bazıları üçe katlıyor, bazıları beşe, bazıları ona katladı. Şimdi burada güzel bir şey var mı? Var. Nedir? iki bin lira yirmi bin lira oldu. Bu çok güzel. Bunun sonunda şöyle bir şey var ama risk var. So- soruyu şöyle sorayım mesela. O şirketi büyük şirketler değerlendiriyor. Borsa şirketleri ve patron değerlendiriyor. Bir patron olarak ben diyorum ki şirketimin değeri on lira. Ben on liradan halka arz ediyorum. Şirket de diyor ki senin değerin on liradan fazla etmez, on liraya et. El sıkışıyorsunuz ve borsaya çıkıyorsunuz. Patronun ve büyük şirketin on lira ediyor dediği bir şirket bir anda vatandaşın talebiyle yüz liraya çıkıyor. Şimdi burada sıra dışı bir durum var. Patron bu işi bilmiyor mu? O büyük şirketler bilmiyor mu? Ha, on liralık şirket bir anda yüz liraya çıkıyorsa bu çok sıra dışı bir durumdur. Bir kez burada bir soru işareti ve korkunuz olsun. Trend is your friend denir. Yabancıların sözüdür bu. Lakırdısıdır babaannemin lafıyla. Yani trendi takip edin. Çok da itiraz etmeyin. Borsalarda arada böyle mantıksız şeyler olur. Tadını çıkarın. Yani burada para kazanıyorsanız kazanın. Bunu yapmayın demiyorum ben. Katılın. Ama şurada hep soru işaretiniz olsun. Bir şirket ikiden çıkıp da iki yirmiye kadar bilmem neye kadar gidiyorsa burada bir dikkat etmek lazım. Dikkat etmek ne demek? Daha önceki tecrübeler şunu gösterdi, gösterdi ki o bir milyon insan ya da üç milyon insan hiç bilmediği için bu işi. iki lirası yirmi bin lira olunca, bakın burası çok önemli. iki lirası yirmi lira olunca bu sefer diyor ki ben korkunç para kazandım. Bu ekonomistler ya da bu yatırım danışmanları falan yıllardan beri anlatıyorlar ama bu iş öyle değilmiş. Çok kolaymış. <laughs> Aldığımdan kazanıyorum. Aldığımdan kazanıyorum. Doğru mu? Doğru. Vallahi de doğru. Adam üç seferde her seferinde yüzde iki yüz üç yüz yaptı. Ne yapıyor? Bu sefer diyor ki ben işi çok biliyorum diyor. Oldum diyor. Ve gidiyor evini satıyor. Arabasını satıyor. Çok büyük paralar yatırmaya başlıyor. Ve bu daha önce halka arzlarda kazandığı parayı hep kazanacağım zannediyor. Ve bir anda kazanamıyor ve çok ciddi paralar kaybediyor.
Ama bu biraz kumar artık. Bu yatırım değil.
Ama niye olmaz? Değil ama niye oluyor işte Ceyda? Ama insan psikolojisi, bak insan psikolojisi, borsa psikolojisidir. İnsan psikolojisi şöyle işler. Bir düşünsene ya, ekonomistin biri diyor ki çok riskli, öbürü diyor ki çok riskli, annen çok riskli ama her seferinde bire üç kazanmışsın. Ya beş halka arz var, beşine de bire üç kazanmışsın.
Ben kendimi buradan yana tebrik ediyorum.
Frenleyebilir misin?
Ben frenliyorum.
İşte bravo, sen akıllısın.
Ben çünkü hayır işte paramı cimri hiç değilim.
Ama
Asla cimri değilim ama parama kıymet veriyorum. Ben mesela bir kağıdı çok güvendiğim isimlerden duydum, aldım diyelim. İhtiyacım olan bir para var. İşte atıyorum evimin kredisi için dörtte birini oradan kazanmayı hedefledim. O parayı hesabımda gördüğüm an çıkıyorum. O konu benim için bitiyor.
doğrusu o zaten. Ama işte toplumun çoğu hem biraz sen bu konuyu da şey olduğun için hem de böyle biz işte biraz çevremiz var falan duyuyoruz ediyoruz.
Evet evet, bir de senden de çok ben öğreniyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ama vatandaşta bu olmadığı için, vatandaşta finansal okuryazarlık olmadığı için, bakın yine diyorum bak, işi bilen zaten yıllardır bu işin içinde olanlar zaten bunu böyle yapmıyor, dikkat ediyorlar. Ama hiç bilmiyor ya. İlk defa girmiş. bir milyon iki yüz bin insan bu işe yeni giriyor. Borsa nedir bilmeyen insan.
Dolayısıyla uyarıyorum diyorum. Daha önce başımıza geldi. iki binde geldi, yine olabilir. Dolayısıyla bunun bir kısımlarından maalesef böyle batan veya kötü duruma düşen kağıtlar, hisseler olabilir. Bazısı işte çok büyük paralarla. Dolayısıyla lütfen bu kısa vadede halka arzlara katılabilirler. Halka arzlardan para kazanabilirler. Ama kazandıktan sonra ben oldum, ben bu işi süper biliyorum, allami cihan oldum deyip de Bitcoin'de de yaşandı çünkü bu.
Evet ya.
altmış yedi binden elli binden ya gidiyorum bir programa, televizyon çekimine gidiyordum o zaman. Televizyon çekiminde çocuklar Bitcoin'e bakıyorlardı. Para kazanıyoruz abi, çalışmamıza gerek yok diyorlardı. Şu an hepsinin paraları pul oldu. Aynı şekilde şeyden oluyordu, aynı şekilde ne? Ya geçen biri yüz dolarlık coin almış, sıfır beşe düşmüş. Yani böyle hayatlar var. Ben ev satıp Pendik'te iki milyon iki yüz bin liraya ev satıp coin alıp bugün yüz bin liraya düşen adam biliyorum. O ev şu anda kaç milyon lira oldu biliyor musun? Milyonlarca lira. Yani gerçek hikaye. Bunlar hep gördüğüm için işte büyük satılmaz, o ayrı bir şey ve bu tip şeylerde böyle kısa vadede bu kadar çok para kazanılıyorsa lütfen, ben hep sözüm vardır. Bedava peynir fare kapanında olur. Biraz dikkat edin. Yani bunlar şu anda olma, oluyor, olabilir, olmaya da devam edebilir. O yüzden küçük parayla devam edin ama şunu yapmayın. Ben çok iyi biliyorum, çok kazandım. Büyük parayla bu işe girmeyin. Çünkü adam sana iki bin lirayla yirmi bin kazandırıyor ama iki milyonla yirmi bin kazandırmaz. Çok dikkat edin. Spekülatörler çok akıllıdır. Bunu belki de şeytanın avukatı olarak konuşuyorum. Bilerek değil. Bildiğim bilgi yok. Belki de gel gel yapıyorlar. Siz kazanacaksınız. iki bin liranız yirmi bin lira olacak. Daha büyük parayla gireceksiniz diye yapıyor olabilirler. Soru işaretini düşünün. Tamam mı? Vicdani olarak ve ahlaki olarak bunu söylemekle yükümlüyüm ben. Ne olur? Dikkat edin. Ha şunu yapabilirler.
Peki bir, buraya bir parantez gireceğim.
Ha pardon. Tabii.
Halka arz o kadar çok var ki biz neye göre buna bakmalıyız? Bildiğimiz, güvendiğimiz, yıllanmış şirketler daha mı güvenilir?
Yani tabii ki şimdi mesela çok bilançolarını okumayı bilecek. İşte zaten sorun o bak Ceyda, sorun adam bilanço okumayı bilmiyor. Bilançonun ne olduğunu bilmiyor. Teknik analiz bilmiyor, temel analiz bilmiyor. İlk önce teknik analiz, temel analiz eğitimleri alıp biraz kendini geliştirmesi lazım. Hatta benim bir önerim var, teorim var. Mutlaka ve mutlaka borsaya biri girecekse, borsa güzel bir şeydir, mantıklıdır ama bakın tekrar söylüyorum, beş bin liradan, komik bir rakam söylüyorum, beş bin liradan fazla girmeyin. Bir yıl boyunca bu işi devam ettirin. Bir yıl sonra o beş bin liranızı düzgün şirketlerle yirmi bin lira yapabiliyorsanız bir dahaki yıl yüz bin lirayla devam edin. En az bir iki yıl kendinizi antrenman yapın. Yani bugün bir futbolcu hemen Şampiyonlar Ligi maçına çıkabiliyor mu? Bugün bir sanatçı prova yapmadan, sen şimdi prova yapmadan diziye çıkıp sahneye çıkabiliyor musun?
Sahneye çıkar mı? Ha.
Ama adam hiç prova yapmadan, düşünsene bak, en korktuğum, en üzüldüğüm şey ve bunlar olacak diyorum. Olmuş çünkü yine olacak. Tarih tekerrürüne ibarettir. Adamın hayatı boyunca biriktirdiği bir tane iki milyonu var. Bir tane babacığından kalmış tarlası var. Bir tane evi var. Bunu satacak ve satıyor ve yapıyorlar. Kazandım diye, ben oldum diye giriyor. Ben diyorum hayır yapma. İlk önce bir yıl şuna bak. Analiz yapmayı öğren. Temel analiz öğren, teknik analiz öğren. O halka arzlardan içinden hangisi iyi şirket, hangisi kötü şirket onları araştır. De ki Mert abi bu iyi şirket, ben bunu beğendim, bunu alıyorum. Bunu aldıktan sonra bunu bir yıl sonra eğer sen bu işleri yaparak beş bin liranı yirmi bin yapabiliyorsan, İkinci yıl yüz binle dene bunu. Bak yine bütün parana değil. Ha ikinci yılda yüz bin desen iki yüz üç yüz yapıyorsun. Sen artık diyeceksin ki Mert abi ben doğuştan yetenekliymişim. Eğitimlerimi de almışım. Ben bu işte yetenekliyim. Ondan sonra kendi parana devam edersin. Fakat o kadar insan var ki son dönemde hisse alıyor. Niye alıyor biliyor musun? Bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben bu işi biliyorum ve şu hisseden çok kazandım. Niye aldım peki diyorum. Temeli mi iyi, teknik mi? Yok diyor. Logosu diyor. Renkleri logosunu diyor. Çok hoşuma gitti diyor. Bir tanesi diyor ki tuttuğum takımın renklerine çok benziyor diyor. Şaka yapmıyorum ya. Şimdi sen bu kafayla bir şey alırsan bu kazanırsın. Ama bu niye kazanırsın? Demin söylediğim için gel gel yapıyorlardır belki. İki kez kazanırsın. Üçüncü de her şeyini kaybedebilirsin. Lütfen ve lütfen bu vatandaş sıradan vatandaş bu detayları bilmeden, teknik analiz, temel analiz bilmeden, şirket nerededir bilmeden bu işlere çok dikkat etsin. Girmesin. Giriyorsa da tedbirli olsun, küçük paralarla bir çoğaltmayı öğrensin. Ha, diğer bir şeyim şu, hiçbir şey bilmiyorsanız da yine her zaman söylüyorum, yatırım fonları var. Bireysel emeklilik de var. Onunla ilgili program yaptık. Diğer yatırım fonları var. Büyük şirketlerin, büyük bankaların yatırım fonları var. Hiçbir şey bilmiyorsan git o fonu al. O fonun içinde Koç var, Sabancı var, Ülker var, şu var, Şişecam var, İş Bankası var. Yani too big to fail, batmayacak şirketler var. Onları alırsan zaten yirmi yılda inanılmaz para kazanmış bunların hepsini.
Ama bu şey değil, aldım biraz sonra satacağım değil.
Yok.
Aldım unuttum.
Ben ben zaten borsa oynanmaz diyorum. Borsa oynamak kumardır. Ben borsa oynanmaz diyorum. Alacaksın, tutacaksın. Ben pandemide kendi Instagram'da da paylaştım. sekiz buçuktan hava yolları aldım. Çok düşüktü. Tutuyorum, iki yüz küsür oldu. Pegasus bilmem ne tutuyorum. Ya da başka şirketler. Yani bir şey çok kötüyken, krizdeyken, kötüyken alacaksın. Sonra tutacaksın. Şirkete ortak oluyorsun ya. Sen şirketin ortağısın. Ama biz kolay para kazanmayı seviyoruz. Biz paramızı bir anda patlatmak istiyoruz. Yani bugün ben şunu söylesem, şimdi bu televizyon programı kimse seyretmez. Ya yüz liranızı yatırın, dediklerimi yaparsanız seneye iki yüz iki yüz elli olur desen hiç umurumda değil. Bizim amacımız yüz liramızı on bin yapmak. on bin yapayım derken her şey gider arkadaşlar. O yüzden lütfen bu halka arzlara çok dikkat edin. Halka arzlarla yaptığınız şeyi devam edebilirsiniz ama ben oldum, çok büyük para kazandım deyip büyük parayı sisteme entegre etmeyin. Bakın çünkü bütün belki de soru işareti o, belki de onun için bu halka arzlardan bu kadar çok para kazanıyorsunuz. Daha bir getirin diye lütfen dikkat edin.
Büyük bir soru işareti. Büyük bir soru işaretiyle bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.